Arkadaşlar önceki videolar o yüzden biraz zorlanıyorum. Kaydı açınca birazcık kasmaya başladı. Lord'a gidiyoruz şimdi.
Ork öfkesi var.
Yarım kaldı. O videonun yarısını da sonra güzel güzel güçlendik güçlendik ve
Düşman lordu takımın bir kule yıktı.
Aa, çallar.
Düşman katledildi.
Kardeşim
Seri katil.
çığlıklarıyla çarpıyor.
Seri katil. Saldır. Kana susamış.
Her köşede
Takımın bir kule yıktı.
Arkadaşlar konuşamadığım için kusura bakmayın çünkü yanlış bir şeyler oldu şu an.
Kana susamış. Geri çekil.
Buraya saldırılması lazım.
Saldır.
Buraya saldır, buraya saldır, buraya saldır.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Çabuk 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 çabuk.
Toplan ve
feda etmeye hazırım.
saldır. Geri çekil.
Arkadaşlar yanlışlıkla basıyorum ikide bir, şunu geri çekil. O Lord'un karşısına çıkacağım.
Geri çekil.
Saldır.
Saldır.
Kesinlikle olmaz.
Azmedersen zafer parçalar.
Durdurulamıyor. Kuleniz yıkıldı. Saldır.
Bizim başka
Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İkide iki. Kuleniz saldırı altında. Üçte üç.
Arkadaşlar bu arada bunu birleşen sitede yapıyorum daha demin.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Birleştirebilecek şekilde yapacağım bunları.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Kana susamış.
Ama bu kadar olmaz. Yetmez.
Özgürlüğümüz ve onurumuz için.
Saldır.
Gelin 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 gelin. Gelin.
Baltanın tadına bak.
Durdurulamıyor. İkide iki. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Katledildi. Saldır!
Arkadaşlar galiba bizimkiler birazcık öldü.
Saldır!
Ama ben yine buraya geleceğim ve burada
Tamam. Takımın bir kule yıktı. Saldır! Saldır!
Çabuk Lord'a koşun lan, Lord'a koşun, Lord.
Toplan!
Koş kanka koş.
Bugün menüde ork öfkesi var.
Oh,
Saldır! Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Saldır!
Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yaşamam için.
Saldır! Üst kuleniz saldırı altında. Saldır!
Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpar.
Toplan! Bir düşmanı katlettin.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Zafer!
Bugün önceki videonun tamamında söylediğim gibi, bu arada usta bir olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hatta usta bir olacağız bugün. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, bay bay.